My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar noob karakteri yapacağız Roblox'ta gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bu arada bu tür videonun daha gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi ilk başta arkadaşlar yapacağınız şeyi söylüyorum arkadaşlar. Sağ üstte tıklıyorsunuz arkadaşlar 3 noktaya. Masaüstü sitesine basıyorsunuz arkadaşlar aşağı kaydırıp. Burada arkadaşlar bilgisayar masaüstüne dönüşüyor sonradan. Az önce gördüğünüz donun olduğu yer yani. Arkadaşlar çok iyi bir özellik gerçekten. Google'da sevdiğim özellik bu arkadaşlar. Masa üstüne dönüşmesi. Yani sanki bilgisayarınız varmışçasına bir his veriyor. Neyse arkadaşlar buradan bana istek yollayabilirsiniz ama arkadaşlar maalesef isteklerim doldu neredeyse. Bir tane oyuncuya istek yolladım. Hani Babi oyunda var ya arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar şu sol üstte basıyorsunuz. 3 çizgili olan. Arkadaşlar avatara tıklıyorsunuz. Ama arkadaşlar ben yaptım da gene de size de göstereyim dedim. Arkadaşlar burada bir tane oyun hatası var şimdi. Onun ben çözümünü buldum arkadaşlar. Oyunda birazcık hata gibi bir şey gözüküyor sonradan. Şimdi ben ne yapacaktım? Vücut bulmam lazım arkadaşlar. Size göstermem için. Sayfa çevireyim mi? Yüklense arkadaşlar. Yüklendikten sonra geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anlık yüklendi. Ne oluyor be? Oha. O ne be? Arkadaşlar. Ana kadının kolu şu oldu lan. Oha. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben noob yaptım zaten. Ama size de göstereceğim. Arkadaşlar ilk başta siz kendiniz böyle kare şekil yapın. Hatta size göstereyim. Şöyle şuradan bir tane değişik karakter seçilmiştim. Normal. Yok değil de. Mesela arkadaşlar şöyle mesela normal bir tane karakter yapalım. Allah olmadı. Şöyle mesela kollarını koyalım. Oyun kasıyor ya. Evet arkadaşlar sayfa geri yüklendi. Az önce arkadaşlar oyun bayağı bir kafayı yedi. Neyse. Arkadaşlar buradan hiçbir şey seçmeyin. Vücut mücüt arkadaşlar yoksa vücudunuz yani kare olmaz. Mesela arkadaşlar normal böyle işte şey seçiyoruz. Ama arkadaşlar normalde olmuyor. Şimdi kol seçelim. Geri şey yapalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kolları şimdi kare olacak.
Hadi ya, bir açılsa arkadaşlar. Google üstünde arkadaşlar kasıyor. Ondan birazcık uğraştırıyor beni. Arkadaşlar, eğer sizinkisi de bu kadar kasıyorsa arkadaşlar, masa üstüne şimdi kapatın, sonradan açın arkadaşlar. Neyse, ben şimdi avatarımı çıkarayım diye hepsini. Ben çıkartıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an karakterimizin her şeyini sıfırladım. Şimdi arkadaşlar, burada gerçek bir noob gözükmesi için arkadaşlar 6 R6 yapın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi siz burada diyelim ki şey yapacaksınız değil mi arkadaşlar? Noob'un rengini değiştireceksiniz. Bakın şimdi arkadaşlar, skin tone'ye basıyorum mesela, bakın şimdi arkadaşlar. Olmuyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama arkadaşlar, onu ben buldum nasıl olduğunu. Şimdi arkadaşlar neydi? Şöyle yapacaksınız. Şu kalayım. Şuraya arkadaşlar basılı tutacaksınız. Sonra parmağınızı çektiğiniz anda sen olacak. Ama yani arkadaşlar, şunların ikisini basılı tuttuğunuz zaman olmaz. Yani iki aynı anda basmayın arkadaşlar. Body'ye basılı tutun arkadaşlar. Sonradan bırakın, oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi 1, 2, 3. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi skin tone'ye basalım arkadaşlar. Buradan rengi sarı yapıyoruz. Sonradan arkadaşlar, ama bu sarı arkadaşlar. Ama isterseniz bunu da yapabilirsiniz. Aslında bu da güzel oldu. Yani arkadaşlar, bunu yapalım. Neyse, sonradan arkadaşlar buradan neydi? Torso seçin arkadaşlar. Torso. Arkadaşlar, bunu mavi ayarlayacağız. Şöyle mi size göstereyim. Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, sonra bunu böyle yapacağız. Çok fazla arkadaşlar dedim. Kusura bakmayın. Neyse, buraya mavi yapacağız. Left arm bacaklarını ise arkadaşlar şu renkte yapacağız. Mavi yer falan. Yeşil yapacağız arkadaşlar. Diğer tarafını da yeşil yapacağız. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi noob'umuz oldu. Çok kolay arkadaşlar yani yapımı. Sadece arkadaşlar birazcık beklemeniz gerekiyor işte. Neyse arkadaşlar, şimdi size bunu kaydedebiliriz. Bir dakika. Şimdi sen arkadaşlar kostümüne basılı tutun. Sonra sen M'ye kostümüne tıklayın. Arkadaşlar sağ üstte Create New Costume çıkıyor arkadaşlar. Oradan ismini yazıp kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Neyse, video bu kadardı arkadaşlar bu arada. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Neydi arkadaşlar, bu arada yakında başka videolarda çekmemi istiyorsanız, yani mesela Roblox'ta hangi oyunu oynamamı istiyorsanız arkadaşlar, aşağıdan yorumlara yazın. Burada arkadaşlar YouTube'da birkaç tane hata oldu. Mesela geçen neydi o Nani kapak fotoğrafı arkadaşlar, adı şey aslında onun Brawl Stars tuş takıldı çıldırdım diye arkadaşlar öyleydi. Bir türlü yazamadım arkadaşlar. Hepsi YouTube yüzünden. Neyse, hepinize arkadaşlar. Bay bay.